Ben e, kinle, intikamla hareket eden bir insan değilim. Devlet yönetiminde kin olmaz, intikam olmaz. Devletin yönetiminde adalet olur, hukuk olur. Hukuk içinde bir şey yapacaksanız, hukuk içinde yapacaksınız. Eğer siz kinle yola çıkarsanız, öfkeyle yola çıkarsanız, intikam duygusuyla yola çıkarsanız, bunlardan bir farkınız kalmaz. Bizim bunlardan temel olan farkımız ne? Temel farkımız yok. Biz kin gütmeyiz. Yunus'un kültürüdür aslında bu. İntikam du duygusu bizde yoktur. Neden intikam alacaksınız? Ama bir adaletsizlik varsa, tüy bitmemiş yetimin hakkı yenmişse e, bunu araştırmak da bizim görevimizdir. AK Parti iktidar olduğunda 2002'de, 2003'te yolsuzluk komisyonunu kurmadı mı? Kurdu. O komisyonda ben de milletvekili olarak görev görevliydim. O komisyonda AK Parti milletvekilleri de vardı. Biz beraber çalıştık yolsuzlukları ortaya çıkarmak için. Orada beraber çalışırken intikam almak için mi? Hayır intikam için değil. Varsa bir şey tamam. Eğer bir şey yoksa araştırılır. E, mesele bitti. E, dolayısıyla dosya da kapanır. İntikam duygusuyla hareket ettiğiniz andan itibaren devlet dediğiniz kurumu yıpratırsınız, adalet dediğiniz kurumu da yok edersiniz. Biz bundan kesinlikle ama kesinlikle bundan e, böyle bir düşüncemiz yok.